Geri dönüyor. Bugün In Yellow and Baby oynayacağız. O seri geri dönüyor arkadaşlar. Bu seri bugün geri dönecek. Bu kadar arkadaşlar. Her neyse videoda kameramı açarım herhalde. Bilmiyorum yani. Tersten oynayacağım ama maalesef. Çünkü kamera açarken de şey gerekiyor. Biz tersten oynayacağız bugün. Şimdi arkadaşlar kameramı açtım. Bu sefer de şey oldu ya. Hiçbir şey göremiyorum. Azıcık kısalttım, şuraya koydum. Bakın buradayım. Hemen şuradayım, bakın şurada. Biz oyunumuza girelim. Şimdi depremle kulaklığım kaybolmuştu. Geri buldum. Her neyse depremle konuşmak istemiyorum. <coughs> Şimdi birinci geceden başlayalım hızlıca. Keltoş bebeğimizi bakalım bugün neler Tamam, kulaklıktan geliyor. After 4 vardı diye hatırlıyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar. After 4 atacağız şimdi. After 4 iş, After Turkish. Birinci perde. Başlamak için bas. Danari danari dalari dal. Burası bebek bakıcılığı altın standart. Crown. Altın olacak kanka. <coughs> Ya da kameramı kapatıyorum arkadaşlar. Normalce oynayalım. Şimdi hareket ettirmek bastım. 10 anahtar saksı. Saksının altında adres Ökült Kuleleri. 9 numaralı kapı saksının altı. Geliyoruz. Hi, my name is Osuruk. Şimdi bu seri bugün geri dönecek arkadaşlar. Biliyorum 2 bölüme kadar mı yapsam diye düşünüyorum. 3'e kadar yapayım. Hızlıca. <coughs> After 4. <coughs> Kıyafetler. Ben eskiden bir tane. Her neyse kıyafet normal kalsın. Arkadaşım Volkan da bu oyunu bitirmişti. Şimdi geldik Keltoş'un oğlu Hüseyin Bolt'a. Şimdi başarımımızı hemen kazanalım. Gel gel sen gel. Ben şimdi seni yoink diye bir basket atacağım. Evet. Başarının kilidi açıldı. Başarı bu bir top değil. Bir üst seviye 15. düzey. Her ne biz keltoş bebeğimizi oturtalım. Bekle, sana biberon getireceğim. Şimdi biberonumuz burada, donumuz var. Donumuzu alamıyoruz şimdi.
Arkadaşlar yayında öküz gibi öksürme sesleri duyarsanız benden gelir. Yani çok öksürüyorum, bir de hastayım. Şimdi bez bakalım beze ne o? İyi. Ahmet bezine etmişsin he. Bezin şimdi kuru fasulye. Baba ben kuru fasulyeyi fazla kaçırdım ondan. Aynen oğlum. Gel bak. Şimdi hızlıca. Ha bir de odaların yeri ne şöyle bir kere. Şimdi seni bu yayı açacağım. Dur. Geç içine. Seni şimdi çok iyi yıkayacağım oğlum. Tamam. Ya geçsene içeri oğlum. Oğlum gel sen. Geç şuraya. Ya. Oğlum saf mısın? Tamam. Anladım bana. Donunu değil. <coughs> Arkadaşlar bunu ağlatmamak lazım yoksa. Oğlum gel buraya Hüsamettin. Bebeği yatağa götür. Bekle, ilk önce bebekle bir şey deneyeceğim. Çok denemek istediğim bir şey. Oğlum merak etme, iyi bir şey yapacağım. Bu iyiliğin için klozette bakalım kimler varmış. Skibidi tuvaletler varmış. Son zamanlarda skibidi tuvalet yaşantısı diye bir şey var. Geçti. Oğlum dur, ben seni şimdi kurtaracağım. Merak etme, yatağa da götüreceğim. Hapşurdum mu leşi? Leşi. Altı ruh kutusu. Shut the hell up, shut the hell up. Ruhumuz şimdi sana bugün masal okuyacağız. Masal okumadan önce ruhumuzu toplayalım da ruh yok mu lan burada? Ruh olacak genellikle. Oğlum ruh lazım bana, ruh ver lan. Aa işte burada. Ruh. Bebek ruhları buraya ser. Merak etme geldim. Oğlum bak ağzıma etme. Tamam sana şimdi hikaye <coughs> ayı okuyacağız. Prenses ve Kedi.
Bitti. Şimdi bebeğimiz uyumuş bizde. Allah Allah Allah. Doğru. Aç çamaşır makinesinde bu bebek dönecek doğru. İlk önce. Kanepede TV izle. Tosti 4000. Bebiş yine uyuyakalmış. Bebiş seni şimdi çamaşır makinesi. Nerede lan tuvalet? Tuvalet burada, çamaşır makinesi yok. Bebek şimdi seni yıkayacağız. Nasıl yıkayacağız? Ya kapı kendiliğinden. Bebek neredesin? Ya kim bilir nereye gitti o soruklu böcek. Gel bakalım. Mari mari doğru yukarıda olacak. <coughs> Aç lan kapıyı. Aç çamaşırı. Aa. Bir de fırlıyor. Gözlerini düzelt bakayım. Düzelt dedim. We have power in dollar dollar dollar. And we have dollar. Arkadaşlar bugünlük videodan bu kadar olsun mu? Aa, burada da bir ruh var. Run. Run. Di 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 çıt freddy fast oho vero oho vero çıt freddy fast. Da ruh yok ama plastik ördek var. 4 ruh daha kurtar, merak etme. İki tane kurtardım.
Ve dördüncüyü de aldık. Ultra düşük çözünürlük kilidi açıldı. Açılmaz olaydı ruhuna. Ruhum yere düştü. Benim. Ki ruh daha kurtar. Plastik ördek. Plastikör. Şah topla. Aga. Burada bir şey açılması gerekmiyor muydu ya? Bebek senin beynini mi açacağız? Burada bir şey açılacak. Dur ben mi açılacak? <sighs> Bir korktum var ya. Evet arkadaşlar, bir kaydın daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.